Merhaba arkadaşlar, bugün efsaneler Atletico Madrid'in maçı var. DLS 19 daha yoğunlaştım arkadaşlar. Herkes dedi ki DLS 19 videoları at. Ben de onların dediklerine göre atıyorum arkadaşlar. Bugün kadro değişiklik yapacağım. Ronaldo'yu oynatacağım arkadaşlar. Beckham'ı oynatmayacağım. Oyuncularım yorulmuş kesin. Onları güçlendireyim. Maradona ya çok güzel bir oyuncu. Acaba Zidane'ın yerine şey mi oynasın? Guild mi oynasın? Hazırlık maçlarında oynattım. Güzel oyuncu. Bir oyunu oynatayım. Onun yerinde de bir oyuncu oynatacağım arkadaşlar. Iniesta'yı mı oynatayım? Lampard mı? Lampard'ı oynatacağım ya. Evet, Lampard'ı oynatalım. Şimdi Atletico Madrid'de efsanelerin maçı başlasın. Bakalım kim kazanacak. Artık farka mı giderim yoksa onlar mı yener bilmiyorum arkadaşlar. Oyuncular hepsi yüzlük bakın arkadaşlar. 100. 100. Ve maç başladı. Saul'un ayağıyla maç başladı. Saul aldı topu. Saul gidiyor. Verdi Lemar'a. Thomas Lemar. Çok sevdiğim bir oyuncu gerçekten. Lampard. Maradona. Güzel bir pas attı ama geçmedi. Ronaldinho koştu topa. Saul. Luis Alberto. Ronaldinho çok güzel bir orta açtı. Ama Oblak girdi. Jimenez. Guild. İlk maçta inşallah güzel oynar. Bakalım. Koke. Roberto Carlos. Ronaldinho. Guild. Çok güzel bir paslaşma. Çok güzel bir ara paslaşması. Guild yaptı ortasını. Maradona'ya geldi. Maradona vuramadı. Lampard. Koştu topa. Lampard ve faul yaptı. Dakika 19.00 devam ediyor. Maradona. Luis Godin. Aferin Maradona. Çok güzel bir pas Pele'ye. Pele. Ronaldo. Ronaldinho girdi ara. Ronaldinho ve direk. Direk ya. Direk oldu arkadaşlar. Bir dakika. Cafu kullandı. Maldini. Maldini. Güzel bir hareket denemek istedim. Efsaneler 0, Atletico Madrid 0. Devam ediyor maç. Diego Costa. Koke. Roberto Carlos. Ronaldinho çok güzel bir pas attı Pele. Pele'den de çok güzel bir pas Maradona'ya. Ama geçmedi. Diego Godin'in boyu çok uzun. Her topa yetişiyor. O çok güzel bir topu aldı. Ronaldinho. Ronaldinho. Kaleci Oblak.
Çıkartı işte. Burayı da
Ronaldo'ya geldi. Ronaldo. Gol olmadı ya. 0-0 devam ediyor. Atletico Madrid 0. Efsaneler 0. Guilt'i beğenmedim. Bir şans verdim onu da.
Durdurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Niye öyle oluyor?
Ronaldinho. Ronaldinho gidiyor. Yaptı ortasını. Arkadaşlar gol mü?
Niye?
O kaleye doğru yöneldi.
O çünkü yapmış değil mi o zaman? Hazırlayan o mu?
Cafu kullandı.
Adam.
Maradona. Ondan da Lampard. Top geçer mi? Geçmedi. Ve ilk yarı bitti mi? Bitti. Şimdi Ronaldo aldı.
Hayır.
Pele. Maradona. Ronaldinho. Ronaldinho buradan güzel. Ronaldinho. Oblak. Kaleciler var ya.
Hadi. Şunu. Yanlışlıkla kalemini alsana.
Gult'i beğenmedim. Roberto Carlos. Roberto Carlos kullandı. Top geçmedi. Diego Costa. Griezmann. Griezmann.
İstemiyorum.
Griezmann.
Nefret ediyorum.
Griezmann arkadaşlar, oyuncu değiştireceğim. Oyuncu değiştireceğim arkadaşlar. Zidane sen gir. Lampard sen çık. Puyol sen mi gireceksin? Pirlo sen gir. Yaptım arkadaşlar. Ronaldo. Verdi Maradona'ya. Maradona. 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 Kaleci. Ronaldinho. Ronaldinho'dan çok güzel bir orta. Maradona'ya geldi. Maradona'dan da Ronaldo'ya. Ronaldo direkt. Öyle bir net pozisyon kaçırdım ki arkadaşlar. Maradona. Ondan da Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Ronaldinho bundan güzel vurur. Ronaldinho. Arkadaşlar tam 90'lıktan çıkardı. Bakın buna ya.
Sen de sen.
Gerçekten nasıl bir pozisyon çıkardı. Bakın arkadaşlar. Böyle bir topu çıkarılır mı ya? Bırak gol. Oblak dünyanın gerçekten en iyi kalecilerinden biri.
Yağmur ağlatıyor. Bak.
O Puyol'a geldi top. Puyol ve gol arkadaşlar. Oyuna girdi ve golünü attı.
Tamam, bu bize yetebilir. He?
Oyuna girdi ve golünü attı arkadaşlar.
Ne?
Güzel bir gol.
Evet. Ablam aşağı çıkar.
Pele, Pele attı topu Ronaldinho'ya. Ronaldinho avlamak istiyor. Ronaldinho aldı. Vurdu ve avladı arkadaşlar.
Geleceğim.
Bir denedi, iki denedi ve üçüncüsünde attı arkadaşlar. Avladı onları. Avladı onları arkadaşlar. Maradona. Ondan da Ronaldinho'ya. Ondan da Pele'ye. Pele. Pele. Ve güzel bir gol. Çok güzel bir gol arkadaşlar Pele'den. Gerçekten çok güzel bir gol. Pele ilk vuruşunda golünü attı. Bakın arkadaşlar. Tam 90'a. Kaç 0? 3-0 oldu. Güzel. Dakika 75, belki 4-5-0 da yapabiliriz. Hiç belli olmaz. Pele. Ondan da Cafu'ya. Cafu'dan da Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Maradona. Maradona koş. Çok güzel.
Pele. Ve arkadaşlar serbest vuruş. Sen at bana topu, ben de atayım gol. Hadi aferin sana. <laughs> Pele gidiyor. Pele. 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 Arkadaşlar bir hareket denemek istedim, olmadı. 3-0 öndeyiz. İnşallah şey olmaz, biliyordum olsaydı. 3-0 öndeyim arkadaşlar. Atletico Madrid gerçekten zor bir takımmış ya. Ya da ben çok kaçırdım. O çok güzel bir Saul 90 artı 2 verdi. Hadi ya. Oo. Kalecim çok sağlam. Yasin. Ve arkadaşlar bitti maç. 3-0 kazandım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.